Selamünaleyküm, merhaba kardeşlerim. Bugün fenimizi aldık. Sıralı moddayız tekrardan ve bizde büyücü yok kardeşlerim <laughs> maalesef. Artık mide kim gidecek bilmem. Videoya bir saniyenizi ayırır, beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim kardeşlerim, destekleriniz için şimdiden sağ olun. Bu arada can kurtaran kostümü çok fazla yorum geldiği için can kurtaran kostümüyle çektim. O yüzden yarın da iki tane şık koyuyorum kardeşim.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Tarla kuşu ile mi çekeyim yoksa Lightborn kostümüyle mi çekeyim?
Hepsini
İkisinden birini en çok yorum gelenden çekeceğim artık. Oylamaya katılırsanız sevinirim yorumlarda. Magi olmadan zor işiniz diyor. Ayıp ettin beni, kaybettin kardeşim. Biz neciyiz burada? Halledeceğiz bakalım.
Sakın dövüş için elbise giymesen.
Umarım. Ayarlayacağız bakalım. Bizde de biz varız yani. Neyse bakalım şu blue'umuzu alalım. Gidelim red buff'ımıza. Gus mid artık Badang da mid'e gitti. Yani neden böyle yaptılar bilmiyorum. Ben main'imi aldım. Başka bir olayla ilgileniyordum o esnada. Takımın seçimlerine bakmadım yani. Son pick'ten de almadım. Ne yaptılar ne ettiler bilmiyorum. Ben video için girdim direktmen kardeşlerim. Neyse red buff'ını alalım. Karşısı blue buff'tan başlamış. Şimdilik blue buff'ın orada savaşıyorlar Akdeniz için. Akdeniz için savaşsınlar bakalım. Ben de buradan redlerini alırım. Oradan benim redime geçeceklerdir derken Badang sıkıştırdı orayı. Dur bakayım. Kimse kimseyi kesemedi mi? Kesemedi. Buraya gelecek. Gelecek buraya.
Beni görmedin.
Şunu şöyle çekeyim. Ben de yavaştan çimene. Aa geliyorlar bak. Dur. Gel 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 gel. Meraklı kim? Kim meraklı? Gel dostum gel. Meraklı başka var mı? Meraklı. Gel sen de meraklı. Gel meraklı. Bak gördün mü? İnsanın başına ne geldi? <laughs> Sen meraktan geldi. Çime giremezsiniz kardeşim. Girmeyin. Tehlikeli olur sizler için. Balmont seni de kesebiliriz kardeşim. Şöyle tasarruflu bir şekilde şöyle şöyle. Güzel tamam. Oyun başı 3 killimizi aldık. Bu koridorda Arlott var ama Arlott ben güvenmiyorum Arlott arkadaşlar ya açıkçası. Arlott hero'su çok sağlam hero da bu çocuğa güvenemedim bilmiyorum. Dur bakalım. Şöyle şöyle parça parça şöyle şöyle. Tamam bitti enerjim. Çık çık oğlum çık. Tatlı olacak şimdi. Ulan çocuk ikimiz de öldürttürdün ya. Ben niye abicim, ben niye takıma güveniyorum da bir iş yapıyorum. Ulan var ya kendim oynasam hiçbir şekilde ölmüyorum. Bundan sonra hiçbirinizi kurtarmayacağım abim. Vallahi bak hiçbirinizi, hepinizi satacağım. Red'e de uçalım şuradan arkadaşlar. Bu saatten sonra takımda kimsenin peşinden gitmem. Çünkü peşinden gittiğim adamın kafa yapısına uyduğum için ölüyorum. Alt tarafa genge gelecekler muhtemelen. Clint çok açıldı. Dur bakayım şöyle red'den sonra ben de geleceğim kardeşlerim. Evet geliyorlar Hylos kill. Çünkü üst tarafta Arlott'la işler olmayacağı belli. Bekle kardeşim. Bekle.
Şöyle. Şuradan. Şuradan da şöyle. Temkinli temkinli acele etmeden. Şöyle. Gel yavrum. Şöyle. Güzel. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Çıkıyorum. Gus. Çık lan çık lan çık. Hah, güzel kaçtı. Şöyle vurabildiğimizi vuralım. Enerjim yok ama şöyle. Bu da stun attı. Şuradan hemen çık. Neyse güzel. Çık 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 çık. Kardeşim ben seni kurtarmak için geldim açıkçası. Kesemeyeceğimi biliyordum ama. Çıkman gerek. Aa meraklı. <laughs> Oğlum sen nasıl bir insansın? Orada base mi atılır ya? Git işte kendi çimlerinde at. Base atmaya geldi sırf buraya da kardeşim bir tek biz mi base atamıyoruz? Gerçi Gus da atamadı, öldü. Balmont ölmüş. Hayretler doğrusu, hayretler içindeyim. Blue buff'ım bitiyor. Ona göre oynamam gerek. Şimdi karşı ormancı yok. Turtle da olabilir, o yüzden Turtle'a bir bakacağım. Çünkü ortalıkta yok. Aşağıda TF var. Muhtemelen Turtle'da ya da üstte gank atıyor. Turtle'da. Ama dalarım da pençe attırmaz ki içeride. Aldı bak. Gel bunu keseriz gel. Ya ulti attığı için pençeniz de iptal oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Pençe atamıyorsunuz hiçbir şekilde yani onun ultisinin içinde. Bilmeyenler için söyleyeyim. Artık Turtle onda oldu ama öldürdük. Olsun. 9-6 maç skorları güzel gidiyor bence. Birazcık zırh delmeye ihtiyacım var yalnız. Karşı hero'lar çok tankımsı hero'lar. Alt tarafta savaşlar çok aktif dönüyor. O yüzden ben de yakın oynamak isterim. Aa tank geliyor. ADC'leri düştü. Gel bakayım lan tank. Şöyle de seni yollayalım köyüne. Güzel. Hemen burayı itin kardeşim. Şuradan 3-5 gold gel. Artık ne alabildik? Kârdır. Çok fazla alamasak da minyonların canı çünkü çok az ki Gus geldi. Çık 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 çık. Tamam. Seni de korumuş oldum. Yapacak bir şey yok. Hemen mid itelim. Gus hazır alt taraftayken. Badank gel. Gel Badank, açarız burayı. Gus genge gittiği için zararlı çıktı arkadaşlar. Hiç kimseyi kesemedi ve bu kuleyi de açtırmış olacak. Açtık. Çok güzel. Keseriz onu da. La oğlum her yerde ulti açma ya. Dengemizi bozuyor. Ultisi gerçekten sersemletiyor bayağı arkadaşlar bu Bayrek'in. Neyse vallahi kardeşim artık ben dediğim gibi yani boş yere sizin arkanızdan ölemem. Orada devam etseydim ben de ölmüştüm. Enerjim bitti ve çıkarım. Ben kimsenin artık için ölemem. Yani kardeşim ben sizi taşıyarak kahramanlık yapayım. Sizin yanınızda ölerek değil. Neden satıyorsun? Aa, alırdık. Bak gördün mü işte bak. Bunun kafasına uysaydık ben de ölüydüm şu an. Süre sayıyordum. Yok ki kardeşim yani. Öldüremeyiz orayı. Bunu nasıl bilemiyorsun? Nasıl göremiyorsun? Yakalamam lazım şu Gus'u. Lan maalesef ultiyi enerjisizlikten atmadı be kardeşim. Şöyle atlayayım dedim üstüne de. T nereden gördük geldik de boşa geldik. Enerjimiz sağ olsun.
Dur bakayım şöyle şöyle keselim bunu da temiz temiz. Şöyle de atlayalım kardeşimizin üstüne ve yallah lobi. Yallah lobi. Büyücümüz yok. Belki ileri dakikalarda sorun yaratabilir. Çünkü antik, vahşi güç, ayaz bilmem ne doldurabilirse rakip. Temkinli bir şekilde davranırsa item konusunda bir şekilde bir şeyler başarabilirler. Ama dediğim gibi biz de kardeşim şey değiliz yani. Ayarlarız. <laughs> Neyse. İşin şakası. Yakaladın mı orayı? Gus geliyor yalnız seni kesmeye. Bilmem farkında mısın be kardeş?
Gözün nerelerde senin?
Ben de Gus'u keserim. Böyle ha. Ben tekrar redime döndüm. Bu iyiliğimi unutma hadi. Yine kahramanlığı yaptı bak. Yine kahramanlığı yaptı abin. Hala oralarda siftinme kardeşim. Birilerine saldırı atıyorlar birbirlerine. Birbirlerini sattıracaklar. Neyse. Öldü karşı tank. Güzel. Abi bizim Badank ölü gördün mü? Öldü bak. Öldü bak. Şimdi bizim tank da ölse onun peşinden gittiği için ölecekti. Her neyse her neyse. Bu saatten sonra arkadaşlar daha dikkatli oynayacağım. Tüm videolarda vallahi. Çünkü dünkü videoda da birileri için öldüm yine böyle. Neyse şu kuleyi açarız. Balmont yok piyasada. Gitmiş çocuk.
Gözün nerelerde?
Birkaç ölüp gank yiyince kuleyi bıraktın mı? Gank mi atmaya gittin? Nereye gittin oğlum? Bana senin ayaksın çok merak ediyorum. Çok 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 haklı ve gerçekten de ciddi bir yorum. Çok ölüyor kardeşim. Adam sattırmaya da çalışıyor hani. Çözemiyorum yani. Oo, Balmont mid'e gitmiş.
Senin yanında savaşacağım.
Aç burayı, aç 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 aç. Sıkıntı yok. Balmont Badang'ı kesecek de. Dur bakayım abim ya. Kule açılmıyor zaten. Benim Bloom da bitmiş ki. Oho, şuradan gideyim bari. Buraya bulaşacak. Şuradan gidelim. Sen buraya da bulaşma artık.
Dikiş işi mi? Hiç benlik değil.
Tamam. Bloom'u temizce alabilirim umarım. İki tane ölümüz var. Bloom'u ganklerlerse birazcık sıkıntı yaratabilir. Hele kasınca bunlar Bloom'u basarlarsa kesinlikle alamam muhtemelen kardeşlerim Blue buff'ımı. O yüzden buna bir artık nasıl çözüm yaparız bilmiyorum ama oyunu kısa tutmamız gerek. Yani kısaca.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Balmont yine üstü itti. Yengeç almaya gelir misin diye bekleyeceğim burada. Gelmedi. Neyse minyonu biz de itelim. Alt tarafa gitti savaş. Yığıldı yine orta tarafa ama karşı ADC'leri düştü. Bu saatten sonra oraya uçmama gerek yok şimdi. Bizim ADC de ölü gerçi. Hoş geldin kardeşim, hoş geldin kardeşim. Demek benimle savaşmak istiyorsun. İnfazına güvenerek ve kanat susamışına güvenerek. Hadi bakalım. Ben de seninle antrenman yapmış olayım. Evet kardeşlerim bakın şimdi adamın gittiği yönlere doğru halat atıyorsunuz. Şöyle. Şöyle. Ultisini dojlamış olduk. Böyle. Ondan sonra kardeşlerim şöyle hangi yöne atarsak o tarafa gidiyorsunuz. Evet, Balmond'u yollamış olduk köyüne.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
5'e 4 gidiyor. Skoru kötü değil ama itemlerine güvenip benimle bir vs atmak istedi sanırım.
Eğleniyoruz ya, burada bir şey yok yani, olabilir. Gidelim bakalım şu minyonları itelim. Mide yığıldılar yine. Gus'la Hanabi middeydi. Muhtemelen alt tarafa dönmüşlerdir kule tutmak için. Biri de bu tarafa dönmeli. Çünkü kulelerin canı gerçi kalmamış. Satabilirler bu kuleyi. Ölümsüzlüğü çıktım. Avcı darbesi gider bu el yalnız. Avcı darbesi cup oturur bu el arkadaşlar. Bir de avcı darbesi çıktık mıydı artık Balmondu Malmondu salisesinde yok ederiz yani.
Saldırıya ne dersin?
Hatta avcı darbesinden önce bir Ayaz mı yapsam ki? Ayaz da gider bu el aslında. Ayaz. Son avcı darbesi yaparız. Bence Ayaz çıkalım ya. Aynen aynen. Ayaz ilk önerilen yapalım arkadaşlar. Biraz can çalmayı engelliyor falan biliyorsunuz. Zırhı da beni korur. İyi olur Ayaz. Ayaz'dan sonra da avcı darbesi yapacağım. Birazcık tanklaşalım. Şöyle şuradan bir geleyim kardeşim aranıza. Kim o içerideki? Kim lan o şimdi ölmeyen? Bir dakika ben onu yakalayayım. Balmont'muş. Ona kafayı taktım şimdi. <laughs> Hangi yer olduğunu da göremedim. Seçemedim de. Hanabi'yi kesmeye bakın siz orada. Çok güzel, Hanabi öldü. Ben şimdi base'ime gideyim. Şöyle bir kendimi yenileyim arkadaşlar hemen. Tekrar geleceğim. Gus orada. Geliyorum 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 geliyorum. Lan Gus, şu taraftan yakalar mıyım seni? Aa, o da bana doğru geldi. <laughs> Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun? Şöyle bir tane de şöyle eforsuz bir kesim. Çıkış. Midi açıyor. Açıldı maalesef. Mid pençemi de atmama rağmen. Yetişemedim tutmaya. Kardeşim hemen geliyorum tekrardan. Kendimi bir yenileyim. Hala burada mı lan bu adam? Gel lan bakayım. Şöyle hemen çıkalım kardeşim. Çık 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 çık. Şurada tekrar base. Arkadaşlar 12'ye az kalmış. Erken Lord'a gerek yok. Alsınlar o Blue'yu da, sıkıntı değil. Erken Lord'u da... Erken Lord gereksiz bir Lord değil arkadaşlar ama 12'ye çok az kaldıysa da gerek yok. Durumlar zaten bizim aleyhimize şu anda. Aleyhimize olmasaydı erken Lord'unu da alırdık. Neyse bakalım. Hadi Blue. Şimdi bizimkileri üstün kıldırttırdık. Ama Badank birazcık satak oynuyor. Kötü oyuncu arkadaşlar. Satak oynuyordan ziyade kötü oyuncu. Çünkü benim mesela orada benim de öleceğimi bilemiyor filan. Dur bakayım. Dur bakayım. Şöyle gelsem. Şöyle yapsam. Lan canın çok az lan. Ah be ulan var ya. Abim bizim Arlott yine öldü lan. Bizim Arlott da kötü oyuncu. Badant da kötü oyuncu. İki kişi şu an yok bizde yani. Offside direkt. Kardeşim. Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun? Beni oynatacak güya bak <laughs> sağa sol yaparak. Oğlum o fenilerden değiliz. O fenilerden değiliz. Dur bakayım. Şunu da keseriz yalnız. Keseriz keseriz. Hasarım iyi. Ayaz da geldi. Dur şunu keseyim de tıklayacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım ve şuradan da çıkalım. Güzel. Hemen gidelim.
Balmond'a gideceğim arkadaşlar. Üst koridor itiyor. Tekrar benimle VS var mısın Balmond? Şimdi gel bakalım. Ayaz'da olduğu için bu sefer daha hızlı keseriz arkadaşlar. Çünkü can çalamaz o kadar ama ölümsüzlük çıkmış o da. Gel gel gel. Gel kardeşim gel, kaçma. Bak gördün mü, bu sefer canı çalamadığı için arkadaşlar daha çok perişan oluyor hızlıca. Dur oğlum, karışma sen, karışma. Karışma karışma. Allah Allah. Oğlum sen. Ulan var ya, neyse. O kili de bizden alıyor ya. Çalmasana diyor bak, adam bile gördü yani. T midden adam gördü ya. İzlemiş bizi. Ya ben kile önem vermiyorum kardeşim hani de adamla ben VS'sine demiştim. Ne uyuz adamsınız var ya. Yemin ediyorum. Neyse şu Blue'yu alalım.
Dikiş
Arkadaşlar dediğim gibi yarın tarla kuşu mu Lightborn mu göz zevkinize göre yorumlayın ki ben de ona göre video seçimi yapayım. Güzel bu öldü. Şimdi Hanabi'yi de düşürmekte gözüm. Hanabi o taraftan kaçıyor.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Franco Hanabi'yi tut. Hemen Hanabi'deyiz. Tankı boş ver. Çok güzel. Şimdi tanka dön kardeşim. Tank gel lan buraya. Gel lan buraya. Neyse kaçtılar.
Senin yanında
Tamam sıkıntı değil. Ölme. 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 Lan var ya bak. Yine bak vicdanıma sahip çıkamadım. Seni kurtarmaya geldim. Çık. Senin için ölürsem abi bu sefer tövbe edeceğim abi. Birini kurtarmaya tövbe edeceğim. Vallahi şu kalbim el vermiyor. Çık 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 çık. Tamam çık. Bu kadar. Başka kurtaramam. Lan hep bu olaylar yüzünden ölüyorum ya. Ölme de Lord alalım. İşte bir ölümümüzde ondan. Dün de iki kere öldüm. İki ölümümüzde takım yüzünden de arkadaşlar. Yine böyle satmama, kıyamama. Kardeşim Lord almamız gerekiyor. Gerçekten de. Saldır. Gus öldün yavrum, çık. Dınk. Dınk. Bay bay. Gus öldüyse gel Lord'a gel. Ne oldu lan? Geride adam mı var? Dur. Dur. Balmon'a bak. Base base atıyor. Bize atmıyor ama takım arkadaşına kızdı muhtemelen. Çünkü sürekli biz kestiğimizde ona yardıma gelmediler arkadaşlar. Kes şunu da. İstediği kadar base base atsın. 14. dakika kadar ben getirdim buraya oyunu. Emek emek. Yazayım.
Ve süzün.
Base sonra Lord. Kardeşlerim. Lord. Ya ben getirdim dedim. Tamam takımın eline sağlık da hani ben getirdim derken orada bunu demek istemedim. Şimdi base base atıp satsa bile gerçekten umurumda olmaz arkadaşlar. 14. dakikaya kadar emek emek aldım ben ili yani. Buraya kadar taşıdım. Tabi halen maç sonuçlanmamış değil. Böyle maçlar aniden döndürebiliyorlar bazen. Fanny biliyorsunuz ki dakika uzadıkça güçsüzleşen bir hero çünkü arkadaşlar. Şöyle alayım MMR için. Teşekkürler. Gidelim bir blue buff. Alt tarafı tutmanız gerekiyor da Lord oradan çıktı. Birisi gidiyor zaten. 18-1. 7 gün sonra göreceğim seni Balmond. Orada Balmond dalsa da keserdik bu arada. O gıcıklığını yaptı. Ama dediğim gibi arkadaşlar 15 dakika emeğimle aldım ben bu maçı ya.
Ben ailenin ihtişamını
Dur bakalım şuraları itelim. Lord'u eşdeğer itelim. Ki bir işe yarasın Lord'umuz, öyle değil mi?
Tutun ve süzül.
Aa Balmond. Ne yapıyorsun lan? Vallahi AFK AFK kardeşim umurumda olmaz. Kes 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 kes. Şöyle kes hemen ADC'ye dön. Şöyle. Lan o kaçtı. Neyse çık. Bizimkiler de alt taraftan düşürüyorlar birkaç kişi. Şöyle kulemizi de hemen itelim. Güzel 2'de 2 attı. Maç burada bitti arkadaşlar. Maçın 16. dakikasındayız ama maçı biz 14.30'da pes ettirip bitirmiş olduk artık. 14.5 dakika unutmayın. Kes kuleyi. Şöyle ultiyle atlayayım mı lan şuna? Atlayayım şöyle. <laughs> Ben de kalmadı. 20 kilo olsun diyecektim de nasip değilmiş. Arkadaşlar bizi buraya kadar izlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videodan çıkarken like'a da basmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumu da unutmazsak arkadaşlar ona göre yarın o kostümle çekeyim. O yüzden vallahi arkadaşlar bizde de Badank oynamıyordu. Arlott oynamıyordu. Arlott falan 2 kilo benden çaldı zaten. Şöyle şöyle beğendik. Kara listeye alıyorum böyle oyuncular ki dur karşıda da var. Karşıdan da alalım. Bay bay.